Değerli dostlar, Kavram Kazıcılar kanalımıza hoş geldiniz. Lütfen videolarımızı beğenmeyi, yorum yapmayı ya da beğenmemeyi, aleyhte yorum yapmayı, arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi, bol bol e, destek olmayı, arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi, e, paylaşmayı lütfen unutmayın. Aleyhte de yorum yapabilirsiniz. Değerli kardeşlerim, bugünkü konumuz, konu başlığımız insanın dünyadaki ömrü sadece yedi virgül yirmi beş saniye. Sadece yedi, yedi saniye, yedi küsür saniye. Hadi bilemedin yedi buçuk saniye. Ee, galaktik yıl, kozmik yıl olarak da bilinir e, bilim, bilim çevrelerinde. Ve Güneş'in e, Samanyolu galaksisinin merkezi etrafında Güneş kendi sistemiyle beraber, solar sistem, Güneş sistemi gezegenlerle birlikte bir kez dönmesi için gereken süredir. Galaktik yıl. Yani bizim e, Milky Way İngilizcesi Samanyolu. Biz Samanyolu deriz. Arabalar giderken saman döker. Buna benzetmiş bizim atalarımız, Türkler. Ama e, İngilizler e, Milky Way'dir. Süt yolu der. E, yani süt giderken dökülmüş. Galaksi böyle saman veya süt dökülmüş gibi bir e, spiral bir kıvrım ya galaksi, galaksiler genelde. Bizim Samanyolu galaksimiz özellikle merkezinde her galaksinin bir kara delik var ve e, zamanı geldiğinde, eceli dolduğunda e, galaktik evren bu kara deliklerde e, Stephen Hawking, ben Zamanın Kısa Tarihi, A Brief History of the Time, herhalde bir otuz otuz beş sene önce okumuştum Milliyet yayınlarından. Ee, ilk defa o böyle bir gerçeği e, gün, derli toplu olarak gündeme getirdi. Evren bir ak noktadan e, Big Bang ile patladığını bilim adamları on dört, yaklaşık on dört milyar yıl önce ve e, buna yakın bir süre sonra da bütün evren bir birleşerek, kara delikler birleşerek bir büyük kara delikte yutulacak diyor bilim adamları söylüyor. <laughs> Ben söylemiyorum. Ee, evet, bir galaktik yıl yaklaşık iki yüz yirmi beş milyon dünya yılıdır. Yani dünyanın, e, güneş bizim güneşimizin, bizim dünya dahil bütün gezegenleri ile birlikte e, galaksinin merkezi etrafında bir tur atması için geçmesi gereken zaman dünya yılıyla iki yüz yirmi beş milyon dünya yılıdır. E, yani güneşi dünya olarak farz edersek, yani farz edelim ki güneşin üzerinde yaşıyoruz. Güneşin üzerinde bir bölgede yaşıyoruz. Böyle bir şey mümkün değil. Anında yakar kavurur da, e, yani farzı muhal, imkansız olan bir e, varsayım e, yürütelim.
Ee, orada güneşin üzerindeki ömrümüz sadece sekiz saniyelik bir süre olacaktı. <laughs> Ya biraz aklınız karışıyor ama karışsın yani, karışık akıl iyidir. Christopher Nolan e, filmlerini çok severim. Inception e, filmindeki gibi aslında rüya içinde rüya görüyoruz. Bilimsel olarak kanıtlanmış ki kocaman bir serüven olarak gördüğümüz e, rüyalar, dünyada gördüğümüz rüyalar, gece uyurken gördüğümüz rüya aslında birkaç saniye sürer. En, en uzun süre üç beş saniye sürer. Ama biz onun içerisinde koskoca bir serüven görüyoruz. Nasıl oluyor? İşte Inception filmi bunu e, inceliyor. Rüya içinde rüya, e, yani anlamı da bu. E, nasıl ki dünyada gördüğümüz rüya aslında birkaç saniye sürüyorsa dünya hayatına nazaran e, yetmiş seksen senelik ömrümüzde e, gece rüyamızda gördüğümüz o kocaman serüven birkaç saniyelik bir şey aslında. Ahiretteki gerçek vücudumuzun öbür evrende diyorlar bilim adamları, biz bizim terminolojide ahiret diyoruz. Bu simülasyon hologram yaşadığımız şu sanal evrende yaşadığımız hayat da sanki ahiretteki gerçek hayatımıza nazaran birkaç saniyelik bir hayattan, rüyadan ibaret kalıyor. Ee, Kur'an bunu bin dört yüz sene önceden vurguluyor. Ee, biraz sonra daha da açacağım mevzuyu. Veil olsun ki bu e, simülasyon evrende, şu dünyada yaşadığımız kozmik ölçekteki yedi sekiz saniyelik bir hayat için bütün namusunu, erdemini, dinini, vatanını satan aşağılık insanlara veil olsun. Zaten Kur'an'da öyle söylüyor. <laughs> Onların namazında boş olduğunu söylüyor. Veylül lil musallin ellezine hum an salatim sahun. Onların salatı, çabaları, e, ibadetleri, hayatları, dinleri, davaları veil olsun. Salatlarına veil olsun diyor. E, ki o içi boş, e, ne yaptığından gafil, e, içi boş ve riyakarca bir davranıştır. İnsan ömrü sadece yedi virgül yirmi beş saniye dedik. Açalım bunu biraz. Ne demek istiyoruz? Ya hocam sen iyice sapıttın ya. Bizi ne bitirdin ya? yedi saniyelik. Ee, ya bütün mesele bu yedi saniye için mi? Evet. Evet, şimdi biraz sonra göreceksiniz yani. Hayat dediğimiz şey aslında, özür dilerim, ben de, ben de yani şey ettim, paniğe kapıldım, ağzım kurudu. Hayat dediğimiz şey aslında ne kadar uzun? Neye göre uzun? Çok kocaman bir hayat yaşıyoruz zannediyoruz. Oo, daha ben gencim baba, hele dur biraz yaşayayım. Vallahi ben birkaç sene önce ben de öyle söylüyordum ama şu anda yetmişe dayandım.
Öyle gençmiş hikaye yani. Gözünüzü açıp kapayacaksınız ki yetmişe gelmişsiniz. Ben de sizin gibi gençtim yani, genç izleyici genç kardeşlerime e, söylüyorum. Onlar benim kardeşlerim, evlatlarım. E, yetmiş yıl, seksen yıl, e, belki biraz daha fazla. Yani tıp gelişmiş, biraz daha fazla yaşatabiliyorlar. Yani yüze kadar gidebiliyor. Dünyanın en zengin adamı Rockefeller yüze kadar yaşattılar ondan sonra. Bir sürü de yani böbreğini değiştirdiler, ciğerlerini, ciğerini kaç defa değiştirdiler, kalbini kaç defa değiştirdiler. İşte yüz yani yüzden öteye götüremiyorlar. Şu andaki bilim öyle. Biraz daha uzatabilirler bilim geliştikçe ama sonu ölüm yani, bu kaçınılmaz bir şey. Ama evrenin devasa ölçüleri ve ışık hızının perspektifinden baktığımızda insan ömrü sadece yedi virgül yirmi beş saniye. Ortalama yetmiş yıl alırsak insan ömrünü. Yani seksen olursa bu yedi buçuk saniyeye çıkar yani en fazla. Ee, bu kadar ediyor. Şimdi gelin bu şaşırtıcı gerçeği Kur'an'ın ışığında ve bilimin verileriyle birlikte inceleyelim. Ben bilimsiz Kur'an okumam, Kur'ansız bilim okumam. Ben böyleyim yani, böyle yani kusura bakmayın yani. Niye kusura bakacaksınız ki yani <laughs> ben ben kendimi e, şey diyorum, kusura bakmayın ben kendimi anlatıyorum diyor ya Hasan Cemal. Kur'an ve zamanın izafiliği. Kur'an ve zamanın izafiliği. Ya Kur'an'la zamanın izafiliği ne alakası var hocam ya? Zamanın izafiliğini Einstein buldu daha yüz, yüz yıl önce. E, Kur'an bin dört yüz sene önce gelmiş. Yahu şunu akıldan çıkarmayın ki Kur'an e, ezeli ve ebedi bilen Zat-ı Zülcelal Allah Subhanahu ve Teala tarafından indirilmiştir. Bunu böyle okuma, yani bunu böyle kabul etmeden okunan Kur'an'ın insana hiç faydası olmaz. Eğer Kur'an yedinci yüzyılda Araplar yazmış diye öyle de düşünebilir yani insanın onu zorlamamış Allahu Teala. Bu bir sınav evreni, simülasyon evreni. Böyle de düşünebilir ya, ne yapalım yani düşünüyorsa çünkü kafasına vuracak halimiz yok. Böyle düşündüğü zaman Kur'an eskilerin masalları e, seviyesine düşürür kendi kafasında. E, hani meşhur bir ayet vardır bu hususta. Onlara denildiğinde ve izakile lehum maza enzele rabbukum, onlara denildiğinde Rabbiniz ne indirdi? Kalu derler ki esatirul evvelin. E, eskilerin masalları derler. Ben bu böyle söyleyen çok gördüm. Ya bu Kur'an'dan ne buluyorsunuz diyor, ne okuyorsunuz? Ben bir kere okudum diyor.
Ve eskilerin masallarını anlatıyor diyor. Evet, yani dikkatli okumazsanız, alemlerin Rabbinden olduğunu, gel, Rabbinden geldiğini kavramazsanız e, size öyle gelir yani. Yani öyle, e, o da Allah'ın bir rahmeti yani. O da öyle yaş, yani ömrünü bitirecek. Aksi halde kafayı yer çıldırır gider, tımarhanelik olur yani. Allah onu da, ya ona da Rahman sıfatıyla ona da yardım ediyor. İman, iman etmeyenlere ha. O, hocam iman etmeyenlere de mi Allah yardım ediyor? Evet. Ya vallahi yardım ediyor. Onlar da yaşatıyor. Onların da bu küfür düşüncesine, inkar düşüncesine e, zorlamıyor. Onların aklını mecbur etmiyor. Onları da yetmiş sene, yetmiş seksen senelik hayatı içerisinde, hayatı içerisinde bizden de müreffeh yaşatıyor. Ben onu da sana söyleyeyim ha. Ama şu gerçeği unutmayın diyor. وَلَا يَغُرَّنَّكُمْ وَلَا يَغُرَّنَّكُمْ sizi aldatmasın. Ee, Takallubul lezine kefarul bil kefarul bilad metaul galilun metaun galilun ve ma'vahum cehennem. İnşallah yanlış okumamışımdır. <laughs> Hafız olan arkadaşlarım düzeltsinler yanlış okuduysam. Diyor ki kafirlerin diyor, o gerçeği örtenlerin, Kur'an'ı deminki gözle Arapların e, hikayesi diye okuyanların e, refah ve bolluk içerisinde diyor diyor dolaşmaları seni aldatmasın. Bu metaun galilun çok kısacık bir geçimliktir. Ve ma'vahum cehennem. Varacakları yer cehennemdir. <laughs> Buna böyle bir şeye heveslendirir mi yahu? Allahu Teala diyor. Şu tat yedi buçuk saniye. Bunu saraylarda geçirsen ne olur? Efendim mesela Allah korusun fakirlikle geçirsen ne olur yani? Fazla bir şey değişmiyor. Yedi buçuk saniye yani. Yedi buçuk saniye bırak yaşasın yani. Evet, Kur'an e, ve zamanın izafiliği e, dedik. Kur'an-ı Kerim e, bin beş yüz yıl önce zamanın izafiliğine dikkat çekiyor. Einstein'ın yüz sene önce bulduğu bilimsel gerçeğe. E, Mearic suresi dördüncü ayet şöyle diyor. Melekler ve ruh, ruh dediği e, yaygın e, geleneksel olarak e, Cebrail'den bahsediyor diye biliyorlar. Bazıları diyor Cebrail değil, vahyin ta kendisi. Yani melekler ve ruh diyor. Ruhu ayrı sayıyor. Yani melekler ve ruh. Ee, sizin saydığınız yıllara göre ya da Allah'tan gelen mesajın sürati, güç, e, hızı diye de düşünebiliyorsunuz. Bugün e, haberlerde görüyorsunuz Amerika'daki bir Adam konuşuyor ama birkaç saniye içerisinde buraya gelebiliyor. Ama Allah'ın mesaj gücü, mesaj sürati, sürati çok inanılmaz, namütenahi, daha hızlı. Böyle de anlayabilirsiniz. Hiçbir mahsuru yok yani. E, diyor ki Cenab-ı Hak e, Me'aric suresi dördüncü ayette melekler ve ruh sizin saydığınız yıllara, yıllar itibariyle elli bin yıl süren bir günde ona yükselir. Yeryüzünden Allah'ın arşına veya oradan buraya bizim saydığımız yedinci yüzyılda biz insanların saydığı yıllar itibariyle elli bin yıl süren bir tek günde. Ee, bu ayette geçen elli bin yıl o dönemde bilinen en yüksek büyük sayı idi. Roman rakamları en gelişmiş matematiksel rakamlardı. elli binden daha büyük bir sayı yoktu. Hani rahmetli Erbakan Hoca mecliste e, o günkü bütçeyi görüşmeleri, şimdi bütçe görüşmeleri falan da kaldırıldı. Yani bütçe ibra edilmiyor. Yani edilse de edilmese tek adam rejimi tamam diyor, geçiyor. O zamanlar bütçe ibra edilmezse mecliste, Türkiye Millet Meclisi'nde hükümet düşerdi yani. Böyle bir bütçe görüşmesinde Erbakan Hoca dedi ki bu sizin dedi enflasyonist gidişte, e, gidişin sonucunda bütçeniz bir milyon liraya çıkacak. Pardon, özür dilerim, bir trilyon liraya çıkacak ama yine bir işe yaramayacak dedi. O güne kadar o meclisteki milletvekillerinin hiçbiri trilyon diye bir şey duymamış. <laughs> Dediler ki hoca hoca trilyon nedir yahu dediler. Duymamışlar çünkü. Hoca yani makine profesörü hoca, gelişmiş bir insan ve mümin. Mümin olduğu için işte kafirler alay ettiler. Adamı değerini düşürmeye çalıştılar. İman ettiği için. Hem Kur'an'a hem bilime e, inandığı için e, değerini, itibarını sarsmaya çalıştı o zamanki masonik medya. Hala daha öyle düşünüyorlar yani ama bir kısmı anladı yani. Hoca dedi ki trilyon demek milyon kere milyon demek dedi. <laughs> Yani milyon kere milyon dedi, yani izah etti. Bugün artık e, bütçe kat trilyon oldu. E, şey, Sayın Cumhurbaşkanımız altı sıfır attı, biraz bir şeye benzedi ama şimdi düşünebiliyor musunuz? altı sıfır atmasaydı şu anda bir dolar kırk milyon lira olacaktı. kırk milyon, kırk bir oldu hatta değil mi? kırk bir milyon T L olacaktı. Bir, bir, bir tek dolar. kırk bir milyon Türk lirası olacaktı. <laughs> Ya böyle bir, böyle bir saçmalık olabilir mi ya? İşte altı sıfır atıldı da kırk bir lira düştü. Dolar. Ben size çok özür dilerim. Bir tuvalete gideceksiniz. Üzerinde ülkenin kurucusunun resmi olan bir parayı, efendime söyleyeyim, bir lira o zaman bir milyon liraydı. Şu anda tuvaletler herhalde on lira falan olmuştur yani o şeyde, otobüs, e, şehirler arası e, otobüs terminallerindeki işte o duraklardaki mola yerlerindeki tuvaletler on lira filandır. on, on milyon lira tuvalete para verecektiniz yani. Yani bu da bir e, çare mi? Hayır. Bir müddet sonra yine bir milyon lira olacak şey.
Bir dolar. Çünkü enflasyon var. E, paramızın değeri her gün, her saat er, eriyip gidiyor ve satın alma gücümüz sürekli düşüyor. Neyse, konumuz ekonomi değil. Hemen dalmayalım ekonomiye. Konudan uzaklaşmayalım. Bu ayette geçen elli bin yıl o dönemde bilinen en büyük rakamdı. Yani Kur'an zamanın bizim algımızla sınırlı olmadığını çok açık bir şekilde vurguluyor. Bugün o rakamı siz milyonlarca, milyarlarca yıl, milyarlarca ışık yılı diye düşünebilirsiniz. Bakın biraz sonra gelecek e, bir takım enteresan rakamlar. Bilimsel perspektif olarak düşündüğümüzde modern bilimin en büyük keşiflerden biri de budur. Zaman mutlak değildir. İzafidir. Eskiden e, dehriyunlar vardı. Yani Kur'an indiğinde bu dehriyunlar, ya bu Muhammed ne diyor ya, yok bilmem işte zaman izafidir, işte e, efendime söyleyeyim kıyamet kopacak, böyle bir şey yok. Bizim bizi mahveden dehrin geçişidir, dehr zamandır. E, zaman suresi vardır. Dehr, İnsan suresinin bir ismi de Dehr, zaman suresidir. E, burada e, bu gerçek vurgulanır. E, yani dehriyunlar o zamanki materyalistler böyle manevi şeylere inanmıyorlardı. Kı- kıyametmiş, yaratılışmış, Allah'mış, melekmiş, böyle şeylere inanmıyorlardı dehriyunlar. Bugün de materyalistler inanmıyorlardı ama herhalde materyalizm iyice çöktü bu zamanda. Ee, özellikle bu kuantum fiziğinden, kuantum süperpozisyonundan e, sonra e, artık yani ben çok rastlamıyorum yani böyle materyalistlere. Maddedir, her şey maddedir, evren ezelidir, ebedidir, kıyamet yoktur, yaratılış yoktur diyene artık pek rastlamıyoruz yani. <laughs> çok, çok şükür bilim imdadımıza yetişti ve bilim sürekli Kur'an'ı doğruluyor. Bugün bilim diyor ki evrenin yaşı yaklaşık on üç onda sekiz milyar yıldır. Işık saniyede üç yüz bin kilometre yol kat ediyor. Bir saniyede ışık üç yüz bin kilometre yol alıyor biliyorsunuz. Ses iki yüz kırk metre, metre saniye. Ama bu devasa hız bile evrenin büyüklüğünü ölçmeye yetmiyor. Yani bu, bu devasa hızda, yani saniyede üç yüz bin kilometre ile e, hızla e, e, yürüyen bir roket yapsalar, bir, bir ışık roketi yapsalar bile e, en yakın Andromeda galaksisine gitmemiz milyarlarca ışık yılı sürüyor. Düşünebiliyor musunuz? İki tane galaksi, komşu galaksi yani. Daha <laughs> evrenin büyüklüğü korkunç, devasa büyüklükte evren. Evet, özür dilerim. İnsan ömrü ve kozmik yolculuk. Biraz buna değinelim. Peki insan ömrü bu ölçekte ne kadar? Bu kozmik ölçekte. Yani biraz önce sadece bizim galaksimiz çapında bir kozmik ölçekten bahsettik. üç yüz milyon senede e, Güneşin üzerinde yaşıyor olsak bir yıl üç yüz milyon sene olacaktı. Bizim ömrümüz de yedi saniye olacaktı. Ee, insan ömrü ve kozmik yolculuk. Peki insan ömrü bu ölçekte ne kadar? Ortalama bir insan ömrünü yetmiş yıl kabul edelim. E, matematiksel hesap e, şunu söylüyor. yetmiş yıl eşittir iki milyar yüz yetmiş yedi milyon saniye eder. yetmiş yıl. iki milyar yüz yetmiş milyon yüz yetmiş yedi milyon saniyedir bizim ömrümüz. Ömrümüz yetmiş yıl ise. Bu süreyi ışık hızına böldüğümüzde, hani ışık saniyede üç yüz bin kilometre yol alıyor ya, bu ömrümüz önce saniyeye çevirdim. Sonra dedim ki bu ömrümüzde e, ne kadar ışık yılı hız alabiliyoruz? Işık yılı değil, ışık e, haftası, ayı değil, ışık haftası değil, ışık günü değil. Sadece saniye, ışık yılı itibariyle saniyelere düşüyor ömrümüz. Sadece yedi yirmi beş saniye yol alabiliyoruz evrende. <laughs> Işık hızına çevirdiğimizde ömrümüzü. Yeni bir ins- yani bir insan ömrü evrenin ölçülerine göre yalnızca birkaç saniyelik bir yolculuğa eşdeğer. Örnekler. Bunu daha iyi anlamak için örneklere bakalım. Mars'a gitmek için en yakın e, komşu gezegen bizim güneş sistemimiz içerisinde e, ve şu anda e, Elon Musk buraya gitmek için hazırlıklar yapıyor. Burada bir koloni kurmak istiyorlar. Yani insanoğlu zihinsel olarak en azından buraya gitmeye e, hazırlık yapıyor yani. Gidilebilecek, aydan sonra gidilebilecek en yakın e, gök cismi Mars. iki üç ay, dört ay sürüyor. Yani Mars'ın dünyaya yörüngesinin en yakla, yakın olduğu dönemlerde bile. Güneşe ışık hızıyla gitmek sekiz, sekiz dakika sürüyor. Eğer ışık hızıyla giden bir roketiniz olsa dünyadan güneşi, güneşin ışıkları çünkü buraya sekiz dakikada geliyor. Işık hızıyla, kendi hızıyla ışık. En yakın yıldız sistemine varmak için binlerce hatta milyonlarca yıl gerekiyor. Ama biz ömrümüz boyunca ışık hızında seyahat etsek bile evrende sadece yedi saniyelik bir yol alabiliyoruz demektir. Işık hızıyla hareket etsek bile. Zamanın durması ve ahiret. E, bilim bir başka gerçeği daha ortaya koydu. E, ışık hızında zaman duruyor. Işık hızına e, yakın seyahatlerde zaman daha yavaş akıyor. Christoph, Christopher Nolan'ın yine Interstellar, e, Yıldızlar Arası e, filminde bu gerçek çok yalın bir şekilde vurgulanıyor. E, bir uza, NASA astronotu olan Adam uzay yolculuğuna kara deliklerden, solucan wormhole'lerden, solucan yuvalarından geçip yaşanabilir bir gezegen alıyorlar, arıyorlar. Dünya bitmiş. Dünyada sadece mısır üretilebiliyor. Bu da mısır tarlasında mısır üretirken NASA geldi, aldı adamı götürdü. Sana ihtiyacımız var dedi. E, çocuğu on yaşındaki kızı Murphy çok ağladı, sızladı, baba gitme dedi filan. Yani aslında dönüşü olmayan bir yolculuk ama burada bir mucize oluyor zihinsel olarak. Evrenin yapısı hakkında daha normatif e, şeyler yakalıyorlar. Kızının da hayal gücüyle babası dönebiliyor e, yeryüzüne. Ama babası döndüğünde on yaşındaki bıraktığı kızı Murphy babasından daha yaşlı hale geliyor. Çünkü babası ışık hızına e, biraz yakın hızla seyahat etmiş e, ve bir gezegende motorlar su aldığı için e, uzay aracının e, bir, e, bir e, altmış dakika falan, kırk elli dakika falan, altmış dakika, bir saat falan gecikmişler. Bu bir saat dünyada otuz yıla tekabül etmiş. otuz yıla denk gelmiş yani. Çünkü evrenin belli, ayrı belli noktalarında zaman farklı akmaktadır. E, ahirette inkarcılara şöyle sorulacak. Dünyada ne kadar kaldınız? Çok enteresan bakın. Burayı okup geçiyor insanlar buraları. İşte bütün yeryüzündeki, afaktaki ve enfustaki varlığımızın delillerini Allahu Teala diyor göstereceğiz. Afak nedir? Ufuklar demektir. Dış evren demektir. Enfüs nedir? İnsanın içindeki ya da maddenin daha derinindeki, atomik çaptaki, kuantum çapındaki hakikatler de Allah'ın varlığı ortaya çıkacak diyor Allahu Teala ve çıktı. Şimdi bu ayette ne diyor? Dünyada ne kadar kaldınız diye kafirlere sorulacak ahirette, zamansızlık evreninde. <clears throat> Onlar ise, özür dilerim, onlar ise şöyle cevap verecekler. Bir gün e, yahut bir günün e, çok az bir kısmı kaldık diyecekler. Çünkü zaman sadece dünyaya ait bir algıdır. Ahiret ise zamansızlık alemidir. Sonuç, insan ömrü evrensel ölçekte bir nefes, bir an, yalnızca yedi yirmi beş saniye evrensel ölçekte. Ahiret ölçeğinde ise hiçbir şey değil. Çünkü orası zamansızlık alemi. Ee, Kur'an bize bu gerçeği yüzyıllar öncesinden haber vermiştir. Daha ne yapsın? E, asıl hayat zamanın durduğu ve ebediyetin başladığı ahirettir. Ve mal hayatü dünya illa lahvun ve laib. Ve leddarul ahiretu lehiyel hayavan. Yine yanlış hatırlamadıysam, dünya hayatı diyor bir oyun ve eğlenceden ibarettir. Bir Atari oyunudur. Çocukların hani sanal bir alemde oynadığı oyun gibi bir şey. Gerçek yaşanacak yer ahirettir. Yani bilim adamlarının öbür evren dedikleri e, ahirettir. E, Öyleyse soralım. Biz o yedi saniyelik ömrümüzü niçin harcıyoruz? Bunu kendi kendimize soralım yani. Baş, yani başkasının yaptığı bizi ilgilendirmiyor. Biz soralım kendimize. Bize bir yedi saniyelik bir sınav, bir sınav salonunda yedi saniyelik, yedi saniyelik yetmiş saniye olsun. Ya yetmiş dakika olsun. Hani gençlerimizin Allah kolaylık versin girdiği e, sınavlar olsun, üç, üç saat olsun, dört saat olsun. Burada deniyor ki ya bu sınavda sen bundan sonraki elli, altmış, yetmiş, seksen senelik hayatını e, bolluk, refah içinde mi geçireceksin? İyi bir eğitim alıp, yoksa iyi bir eğitim alıp e, refah içinde mi geçireceksin? Yoksa bu sınavda çakıp e, bundan sonraki hayatını e, bir bakkal olarak, manav olarak ve bir işçi olarak mı geçireceksin? Buna sen karar vereceksin çocuklara diyorlar, değil mi? İyi hazırlan, kurslara git, dersleri iyi takip et ve yetmiş senelik hayatını e, bir zengin olarak, varlıklı bir kişi olarak, saygın, saygın bir kişi olarak geçir. Aynı şekilde bu dünya hayatı da ahiret hayatına mukabil bu sınav salonundaki hayat gibi. Evrensel ölçekte yedi buçuk saniye, yedi onda yirmi beş saniye. Bu yedi onda yirmi beş saniyeyi zevk ve sefa içinde geçirelim. Ya günümüzü gün edelim. Bırak bu palavraları ya. Ee, bırak bu kıyılı kal dedikodu bunlar. Aslı asları yok bunlar, bilimsel değil falan diyorlar, tamam mı? <laughs> Tam tersine işte ben hayatım boyunca bilim dediğim şeyin aslında uydurmalar olduğunu, gerçek bilimin Kur'an'ın ta kendisi olduğunu anlatmaya çalışacağım. Dilim döndüğü kadar, son nefesime kadar. Bu videolarda ben öldükten sonra da dönmeye devam edecek. Ve inşallah işte sadaka-i cariye dedikleri e, sevap defterime, sevap e, işlen, e, işlenmesine devam edecek inşallah. Yani bu yedi buçuk saniyeyi yetmiş saniyeye, yedi yüz saniyeye çıkarmak elimizde. Niye elimizde? Kalıcı eser bırakarsan, sadaka-i cariye bırakırsan, insanlara hizmet edersen, insanlığa, ki bu benim manevi hizmetim. Daha önce de maddi olarak da hamdolsun bazen gündeme getiririm. Biraz tepki gösteriyorlar, kendini anlatıyorsun diyorlar diye ben çok fazla vurgulamıyorum. Ee, benim meslek hayatımda da milli gelire inanılmaz katkılar yapmışımdır. Allah'a şükürler olsun. Bu bana e, sevap olarak, sadaka-i cariye olarak defterime yazılacak inşallah. Hepiniz de güzel işler yapıyorsunuz. Allah razı olsun. E, hepinize saygılar sunuyorum. Bir dahaki sefere buluşmak üzere. Hoşça kalın diyorum. En güzel günler sizin olsun.